Arkadaşlar, ben Bedir ve bugün sizlerle beraber herkesin beklediği o güncelleme geldi, Mr. P arkadaşlar. <coughs> Mr. P düşmanlara öfkeyle bavul fırlatan suratsız bir bavul taşıyıcısı. Süper özelliğiyle robot yardımcılarını çağırıyor. Şimdi arkadaşlar burada 6 tane ücretsiz büyük kutu var, hemen onları açalım. Ve Pam geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Pam geldi. Çok iyi arkadaşlar.
<clears throat> Hemen şunu da açalım. Poco güzel. Elmas süper. O yine 30 tane elmasımız oldu. Onunu satayım. Frank geldi. Supercell, beni duyuyor musun? Tamam arkadaşlar, Supercell'e bir şey demiyorum. Onunu satayım, Frank geldi. Yemin ederim Supercell beni duyuyor herhalde. Yeni karakter geleceğini biliyordum. Onun için video çektim yemin ederim. Ama bu kadarını beklemiyordum abi. Aa, uy. Abi Frank geldi lan. Of, sesini bir duyalım. Hemen bak. Tamam. Şey yapıyor işte. Uy lan, Frank geldi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ama bak efsane ver. Frank'ı verdin. Efsane de ver oğlum. Bir de Leon da çıkıyormuş lan. Vallahi ne gülerim ha. Pam. Güzel. Oha, 12 tane. Ne yapıyorsun sen Supercell? Bismillah. Tövbe estağfurullah. 12 tane taş birden verdi lan. Ama Supercell sanki beni duydu gibi. Frank verdi ya. Sanki beni duydu gibi mi geliyor? Ne yapıyor? Hesabıma ses kaydetme cihazı falan mı koydun Supercell, ne yaptın? Hoppala, Rico da level atladı. Etkinlik bileti geldi. Uy, vallahi hiç aklımda değildi biliyorsunuz mu? Neyse şunu da hemen bir açalım. Daha gelmez artık daha. Yeni karakter bizim neyimize? <gasps> Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Illuminati mıyım lan ben? Barış Baran videosunda oldu. Oğlum ben şok yaşıyorum. Bismillah. Oğlum ben ne yaşıyorum? Oğlum bir videoda iki tane birden geldi lan. Hay Allah. Tövbe estağfurullah. Bir videoda birden iki tane karakter birden gelebilir mi? Bir de gene abi yeni gelen savaşçı.
Arkadaşlar. Açıyorum. Açtım. Çıkmadı. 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 Çıkmadı.
Gerçekten. Evet. Açıyorum. Bu bir. Şimdi böyle. Şimdi dükkandan şeye bakacağız oranına. Oran ne? Gizemli savaşçı 26 çıkıyor. Şimdi bunu da açıyoruz. Hazır mıyız? Aa. 6 yazdı, karakter geliyor. Vallahi geliyor. Cin ya da Mortis. Efsanevi de geliyor olabilir. Nita 12. Piper 18. Tik 29. 40 Carl. 42 Poco. Kral! <laughs> Ne koyayım? Düşünüyordum lan ben bunu. Crow geldi. Arkadaşlar. Crow. Crow. Crow geldi arkadaşlar. Lütfen beni çıldıran çocuklara koyun. Çıldıran çocuklara.
Merhaba, bugün sizlerle birlikte kutu açıyoruz.
Bizim 11 tane vardı. Yarısını açtık arkadaşlar.
Evet ama bir şey çıkmadı. Şimdi açalım bakalım. İnşallah çıkar.
Ya ben çıkmayacağımı biliyorum.
Aynen arkadaşlar, ben de 17 tane kutu biriktirdim, çıkmadı.
Çıktı. Rico be.
Rico
İşte bu. Sonu.
Oley be.
Oo, 3 elmas. O da güzel.
Almaz mı?
Elmas.
Oley be çıktı.
3 elmas.
Oley be. Bir maç atarız artık Rico'yla, değil mi?
Rico verdi 10 tane güzel. Vermedi.
Olsun.
Olsun ya, Rico çıktı ya. Güzel.
Sonunda be Supercell.
Şurada.
Rosa çıktı. Dördüncü enderimiz de geldi. Enderleri bitirdik arkadaşlar. Süper enderlerden daha 4 tane var. Artık bir şey çıkmayacak büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, 6 tane karakterimiz çıktı. Şöyle gösterelim. Tamam, şimdi büyük kutuları açmaya devam edelim. Evet, büyük kutuları açtık. Bir şey geliyor. Vetero geldi. Arkadaşlar gizemli geldi. Arkadaşlar gizemli <laughs> geldi. Arkadaşlar gizemli geldi. Oha. Vay be arkadaşlar, son anda gizemliyi çıkarttık. Şöyle gösterelim gizemliyi.